Kurucum, saygıdeğer müdürlerim, kıymetli öğretmenlerim, değerli velilerimiz ve sevgili öğrenciler. Bu akşam bizleri bir araya getiren sebep, birbirimize duyduğumuz sevgi, özlem, müzikle buluşacağımız o anlarda alacağımız keyif ve tabii ki yüzümüzde tebessüm, yüreklerinizde bir nebze de olsa ferahlık oluşturabilmektir. Pandemi dolayısıyla evlerimizde kaldığımız, sosyal anlamda da izole olduğumuz bu zamanlarda birbirimizi tekrar görebilmek, sevgili öğrencilerimizin eşsiz sunumlarına ortak olmak hepimize moral verecek, iyi gelecektir. İSTEK Yalova ailesi olarak böyle bir gecede sizlerle olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Hepiniz programımıza hoş geldiniz. Programımıza 3A sınıfından Fatih Temiztürk'ün piyano dinletisiyle başlıyoruz.
Öğretmenim başlıyorum. Öğretmenim bitti.
Öğrencimize çok teşekkür ediyorum. Sıradaki öğrencimiz 4A sınıfı öğrencilerinden Azra Çatal piyanosuyla bizlerle birlikte olacak.
Evet, öğrencimize teşekkür ediyoruz. Şimdi 1B sınıfından Mustafa Giray bizlerle. Evet, öğrencimize çok teşekkür ediyoruz. Konfüçyüs'ün da söylediği gibi müzik gökle toprak arasında bir ahenktir. Bizler bu ahengi yaşamaya 2A sınıfından Yasemin Giray ile devam ediyoruz. Öğrencimize teşekkür ediyoruz. 3A sınıfından Ilgın Deniz Kızılkaya flüt performansıyla karşımızda.
Teşekkürler Ilgıncığım. Evet, dinletimiz 2B sınıfından Demir Halis Kürüm ile devam ediyor.
Selamlar.
Öğrencimize çok teşekkür ediyoruz. Şimdi karşınızda 3B sınıfından İlyata piyanosu ile bizlerle olacak. Öğrencimize teşekkür ediyoruz. Sevgi Çelebi bizlerle. Öğrencimize teşekkür ediyoruz. Sıradaki öğrencimiz 1C sınıfından Bora Balto.
Evet, öğrencimize teşekkür ediyoruz. Şimdi 3A sınıfından Sencer Herm'le bizlerle olacak. Öğrencimize teşekkür ediyoruz. 4B sınıfından Çınar ve Rüzgar Arıcan kardeşler piyano ve gitar performanslarıyla bizlerle oluyor.
Sen sesini aç. Sen kıs sesini. Şarkı yap.
Öğrencilerimize çok teşekkür ederiz. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün müzik hayatın neşesi, ruhu, sevinci ve her şeyidir sözlerinde olduğu gibi bize bu neşeyi yaşatmak üzere 2B sınıfından Halil Batu Akkoyunlu karşınızda. Tabii ki.
Öğrencimize teşekkür ediyoruz. 3B sınıfı öğrencisi Asya Yıldız piyanosuyla bizlerle oluyor. Öğrencimize teşekkür ediyoruz. Programımızın son piyano dinletisi gerçekleştirilmek üzere 1C sınıfından Arel Güler huzurlarınızda.
Öğrencimize teşekkür ediyoruz. Şimdi kurucumuz Sayın Mesut Acar'ı konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum.
Herkese iyi akşamlar. Sesim geliyor herhalde.
Geliyor hocam.
Hepinizin emeğine sağlık. Bir an önce öncelikle çocuklarımızın, sonra öğretmenlerimizin ve herhalde yanında veliler de var teknik destek amaçlı. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir akşam oldu. İnşallah yüz yüze sarılarak en yakın zamanda tekrarını dinlemek isteriz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum bu vesileyle. Teşekkürler. Köyden hepinize iyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ederiz hocam program için hepinize.
Teşekkür ederiz hocam.
İyi akşamlar.
Evet, katılımlarıyla iyi akşamlar. Katılımlarıyla bu akşamı güzel ve anlamlı kılan siz değerli velilerimize, bizi müzikle buluşturan sevgili öğrencilerimize ve emeği geçen bütün öğretmenlerimize İSTEK Yalova ailesi olarak teşekkür ediyoruz. Programımızın kapanışını küçük bir sürprizle yapıyoruz. Sevgili Kübra öğretmenimizin hazırlamış olduğu video karşınızda.
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Şu dünyadaki en soylu kişi insafa gelendir.
Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendir. Şu dünyadaki en üstün kişi insanı sevendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Da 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 di da do, da da di da do, da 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 di da do, da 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 di da do, da da di da do, da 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 di da do, da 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 di da do, da da di da do, da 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 di da do, da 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 di da do, da da di da do, da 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 di da do, da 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 di da do.